Here we go.
Hayatımız boyunca aşık oluruz, ayrılırız. Sonra yine aynı şeyleri yaşayıp dururuz. Bazı insanlar yörüngemize girerler, bazıları da koşarak kaçarlar ve hiç mümkün olabileceğini düşünmeyeceğiniz türden duygusal gelgitler yaşatırlar bize. Ama psikologların dediğine göre insan gerçek anlamda tam üç kere aşık olur. Bu tecrübelerden her birisi kendine göre önemli ve hatta gereklidir. Peri masalı aşkı. Çoğu zaman ilk aşk biz çok gençken çalar kapımızı. Peri masallarında okuduğumuz ne varsa yaşadığımızı düşünürüz adeta. Bu yüzden de hayat boyu devam edecek sanırız. Bu aşamada bizden beklenenleri bir bir yapma eğiliminde oluruz. Küçük problemleri pek önemsemeyiz. Kendi karakterimizden ödünler veririz çünkü. Derinde bir yerlerde böyle olmasını gerektiğine inanırız. İlişkimizin dışarıdan görünüşü kendi içimizde hissettiklerimizden daha önemli hale gelir. Karmaşık aşk. Hayatımızın ikinci aşkı en karmaşık aşkıdır. Önceki tecrübelerimizden ders aldığımızdan kendimize güvenimiz tam. Bu sefer tamamen farklı bir partner seçiminin peşine düşeriz ya da biz öyle sanıyoruzdur. Büyük ihtimalle kullanıla-, kullanılacak, yalan söylenecek, hatta incineceğiz. İlişkiyi yoluna koyacak her girişime sıkı sıkıya tutunuruz ama her girişim daha büyük bir hezimetle sonuçlanır. Olgunluk dönemi aşkı. Bu üçüncü aşk karşımıza artık beklemeyi bıraktığımızda çıkar. Beklenmediği zamanda çıkıp gelmesi yetmezmiş gibi kafamızdaki gerçek aşk tanımı da pek uymaz. Mükemmel değildir ama gerçekten bir ilişkidir. Başından sonuna kadar. Tanımlamanın neredeyse imkansız olduğu bir kolaylık dizisiyle ilerler her şey. Hayatının bu aşamasında artık kimseden bir beklentiniz yoktur.
Hayatınızın aşkı denilen kişinin nelere sahip olması gerektiği konusunda zaman harcamak istemeyiz. Yani partnerimizi olduğu gibi kabul etmeye ve onu o şekilde sevmeye hazırızdır artık. Daha da önemlisi, partnerin de karşı tarafı aynen böyle görmesi ve kabul etmesidir.